Hepsini ez ve geç.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Minyonlar doldu.
Ee, vallahi bugün elimde Ruby var. Karşıyı şöyle göstereyim. Karşıdan tek korkum şu anda Eudora. Ya ben Eudora'yı sevmiyorum ya. Birdenbire çıkıp çimden stun atıyor. Ulti vuruyor, tek yedi.
Toplan.
Bir de büyü direnci, e, büyü direncini yok eden item var ya, onu alıyor. Ya bu her türlü zaten koridoru kitlemesem de bu koridoru açacak bu arada.
Geri çekil.
Çünkü uzaktan vuruyor ya Guinevere. O yüzden koridoru pek fazla kitlemenin bir önemi yok.
İlk kan. Saldır. Tamam.
Ee kanka.
Saldır.
Ne oldu?
Anlaşıldı.
Moruk birebir de bunu zor ya.
Düşman katledildi.
Yani. Zor kanka senin beni kesmen de. Güzel hasar veriyorsun da niye kaçıyor? Neyse. Bir şuraya gidelim. Canımı doldurayım. Tamam, şimdi bir base atacağım. Yo, yengeci aldım zaten. Bir K'yım. O da bir K. Aynen, yengecin farkı da var. Şimdi şu item'dan sonra hemen bir tane kain çıkacağım. Hatta önce kain mi çıksam karşımda ya. Kaini hmm, karar veremedim.
Kaplumbağada toplan. Toplan.
Neredesin? Burada yoksun.
Geri çekil. Toplan.
Hanzo'cum öldü.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka ona bir stun at.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Yo, orayı temiz oynadım. Vallahi bayağı da bir temiz oynadım. Güzel oynadım. Hakkımı yedirmem oynadım.
Düşman katledildi.
Geri çekil.
Bu seni de incelersin. Kanka.
Toplan.
Cansın, ben koridorumu satıp gelmeyeceğim ya seninle. Dört olsan da moruk yani. Açık açık söyleyeyim yani. Hiçbir şey yapamaz. Hasarı ben aldım. Çık. Çık kanka. Hasarı aldım ben onu.
Geri çekil. Düşman katledildi.
No problem.
Katledildi. Geri çekil.
Keşke bir kişi daha erken yanıma gelseydi yani.
Anlaşıldı.
Çıkmasaydı. Ya dövüşürüm dövüşürüm de işte.
Takımın bir kule yıktı.
Hanzo da vuruyor ya. Ben Guinevere de vurmuş da Hanzo da vurmuş. Ya Ruby'yi kolay kolay ezecek var ya aslında. Y Z mesela bence çok rahat ezer.
Toplan.
Ruby. Geldim kanka.
Toplan. Düşman katledildi. İkide iki.
Bu arada güzel gidiyorum. Yani takım kötü de oynamıyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Görüyor. Oo, adamın blue'su var. Git lan buradan.
Bir düşmanı katlettin. Katledildi.
Kaçamadım ya. Kaçamadım.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Bak bu Johnson'ı çok seviyorum mesela. Adam ölse bile killini aldırtıyor. Çok güzel işte. Tank dediğin böyle olacak abi. Tank dediğin ölüme gidecek. Vallahi saklanmayacak.
Buraya kadar.
Bazı tanklar var. Adam ölmemeye yemin etmiş. Ölmemeye çalışıyor. La gir kuleye tankla. Yok.
Toplan.
E şunu yap. Yok. E bunu yap. Yok. E kardeşim sen bunların hiçbirini yapmazsan kazanamazsın yani.
Düşman katledildi.
Geri çekil.
Gel bakayım şöyle. Kanka bırak bana stun atsın. Dur. Baksana abi adam direkt kafa atıyor yani. Hiç affı yok. Bana mısın demiyor. Yapıştırıyor kafayı. Mükemmel. Vallahi çok sevdim bu adamı.
Toplan.
Geldim kanka.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka cansın, seni salmış gibi oldum ama.
Düşman katledildi.
Moruk alternatifim yoktu.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
İki de
İki.
Şimdi bu adamın ne tankı var ne blue'su var. Alır mıyım Eudora gelene kadar? Yani bizim
Takımın kaplumbağayı katletti.
Geronimo.
Seri katil. İki de iki.
Hehe. Arkam var kardeşim, öyle boş boşuna helkurtluk yapmayın.
Takımın bir kule yıktı.
Şş, kanka on, ondan geri çekil.
Geri çekil.
Alma işte birader. Jungle oynuyorsun ya. Bunu bilmen lazım ya. Alma ki adamın şeyi dönmesin ya. Blue'su.
Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı.
Ya arkadaşlar o küçük dediğimin var ya, o onu almazsan o orada kalırsa bir dakikada çıkacaksa iki dakikada çıkıyor.
Düşman katledildi.
Örnek veriyorum. Yani süreyi geciktiriyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İki de iki.
Ruby'de kile o kadar fazla şey yok da. Kankam kuleye vur.
Takımın bir kule yıktı. Katledildin. Geri çekil.
Ya yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım orada. Ya orada Lesley gidip e, şeye vurmasa Guinevere'ye, kuleye atsa daha iyi olacak ilk başta.
Buraya kadar.
Bu arada karşıda Mia da var ya. Neyse şu kan kanatlarından sonra bir tane yansıtma çıkayım. Mia sıkıntı kasıldığında abi gizlerim basıyor.
Düşman katledildi.
Karakter nerf üstüne nerf yiyor ama yani bana mısın demiyor gizlerini bastıktan sonra. Bir T F'ye girişi var arkada. Patates ediyor.
Bir düşmanı katlettin.
Baksana bak bak.
Seri katil.
Ah be Johnson. Kanka adam çimdeydi ya. Şu çimde ben onu gördüm ama. Onu ben alayım kanka. O bize lazım.
Takımın lordu katletti.
Şimdi daha çıkamadım. Şu altı gördüm. Kanka sana şöyle bir tane destek attım. Bir yandan da split atayım. Farmım gelişsin. Ruby güzel karakter de çok ağır ya. Bence var ya Terizla'dan daha ağır gibime geliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Terizla birazcık yer koydu mu oturtan bir hero.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Baksana abi bak adam adam hiç kasılamadı oyun başından beri. Bir T F'ye gizleni bastı girdi yok etti.
Düşman kendini aştı.
Ben de öldüm ya. Boş boşuna gittim.
Katledildin.
Salacaktım aslında da yanlış oynadım. Guinevere pat diye atladı. Abi bu bana nasıl dört K hasar çıkmış ya? Guinevere. Bayağı bir hasarı yüksek yani şu anda. Ruby'ye eskiden tank çıkardı. Şeydeyken. İlk zamanlarında falan. Abi bir can çalıyorlardı.
Toplan.
Bunu düzeltememişlerdi. Can çalmasını. Sonradan düzelttiler de. Patır patır düşürdüler. Patır patır düşürdüler. Önceden bir can çalıyordu.
Düşman katledildi.
Karakter bana mısın demiyordu.
Düşman katledildi.
Oğlum killer nasıl cansına kalıyor ya?
Düşman katledildi.
Neyse. Mia'nın hem ilhamını hem de ultisini aldım.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel oldu.
Desteğe ihtiyacım var.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Kanka ben oyalıyorum işte burada. Bu arada minyonları önde tutmamız şu anda Lord öncesi çok iyi. Bunu siz de yapın.
Takım arkadaşın katledildi.
Minyonları önde tutun.
Buraya kadar.
Sen bir öl kanka.
Bir düşmanı katlettin.
Sen bize arkadan geliyor geliyor patır patır vuruyorsun. Çık baboli çık. <clears throat> Ben şey görmedim ya. Ruby'yi alıp da böyle harbi jungle gibi çok fazla hasar atan. Genelde takımı tanklayan bir X P koridoru.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kule yıktı.
Gerçekten böyle ama takımı tanklıyor.
Düşman katledildi.
Şimdi Mia'nın şeyi yok.
Lord'da toplan.
Bu arada ultisi yok. Gel bakayım şöyle.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yanlış yaptık.
Düşman katledildi.
Yo, aslında güzel yaptık bu arada. Güzel oldu. Mia da gitti.
Lord'da toplan. Tamam.
Bizim desteğimiz var. Şu anda en çok hasarı zaten Mia veriyordu. Tamam abi. Yo, çok da güzel olmuş. Valla şu anda Lord'u almak için mükemmel fırsat. O hareketi yapmasaydı, Mia kalsaydı bak şurada mesela Lord'u veriyorduk belki.
Takımın lordu katletti.
Ya Mia'nın valla yani buff'ı gitmiyor arkadaşlar ya. Çözemiyor. Ya nerf üstüne nerf yiyordu abi. Saçma bir yer bu arada. Bu şey videoda hoşunuza giderse alttan yukarıya kaydırıp telefonda izleyen arkadaşlar için söylüyorum.
Toplan.
Telefon, tablet. Bir beğeni tuşuna basarsanız çok makbule geçersiniz vallahi, kanalda büyür. Hem de bana da destek olmuş olursunuz.
Ee, yapmazsanız da canınız sağ olsun.
Toplan.
Ama yapın ya. Kanalımız büyüsün. Kanka <laughs> sen ne yapıyorsun Cansın diye kanka böyle bir şey yap. Varlığım Mia oradadır şu anda. Lord'u karşılıyordur.
Toplan. Saldır.
Kanka buraya girersek kaybederiz.
Seri katil.
Ee, burası bizim için harbi G G bir bölge. Şunu bir uzak tutmamız lazım.
Düşman katledildi.
<laughs> Adam bildiğin ölüme geldi lan. elli tane stun yedi ya.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Arkadaşlar videoda hoşunuza giderse hani kanala abone olup yorum yaparsanız bir de beğeni atarsanız vallahi çok makbule geçmiş olursunuz.
Zafer.
Kanalda büyümüş olur. O zaman hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.